Seni en çok ne yıkar bilir misin? Sahte sevgiler, yalandan sözler. Onların bu yapmacık hareketleri seni tatmin etmiyor, değil mi? Farkındasın. Sevinç gözyaşları oysa bir timsah misaliydi. Bazen diyorum ya, bu kaliteli yalnızlığımla övünüyorum. Hiç olmazsa arkamda konuşan yok. Şımarık kibirli bakışlardan uzak. Ne minnet etmelerine ne de şikayet etme hakları yok. Ah be yalan dünya, hiç mi hayatımıza iyi insanlar denk gelmez? Hiç mi sözüne sadık, kalbi aşk kokan, sevgi saçan hiç mi yok? Hiç mi yok bu yalan dünyada?